Hepsi senin kim olduğunu merak ediyor. Sana baktıklarında ne görüyorlar sence? Herkes, ama herkes aradığı şeyi görür karşısında. Cengiz hala bir oyun arkadaşı istiyor kendine. Bir suç ortağı arıyor. Eyşan onu özgür kılacak birini bekliyor. Ali boğazlayacak birini arıyor. Alt edecek bir hasım arıyor. Bahar aşkı arıyor. Merak etme. Sana bakacaklar ama seni görmeyecekler. Sende en çok arzuladıkları şeyi görecekler. Ya sen? Sen kendine baktığında kimi görüyorsun?
Günaydın patron. İçeride deyince rahatsız etmeyeyim dedim. Dedi Kamil abi bana ısrarla.
Şebnem,
Kahve mi getireyim?
Ceketi.
bunu arabaya koyun. Şöyle daha genç, daha spor bir şey olsun.
Ha işte diyorum öyle şeyler sana daha çok yakışır. Nereye gidiyoruz?
Balık tutmaya.
Ne buldun?
Pek bir şey yok Ali Bey.
Pek bir şey mi yok? Hiçbir şey mi yok? Çekinme oğlum. Korkunun ecele faydası yok. Konuş.
Hiçbir şey yok. Bildiklerimizin dışında bir şey bulamadım. Adamla ilgili her şey normal görünüyor.
Var. Altında bir pislik var. Görünmüyor ama burada biliyorum. Hadi onu da bulamadın. Peki ya bunlar?
Onları şey yapmadım. Araştırayım ben hemen.
Aradan girme yapma. Sıranı bekle. Ne demişler? Bir işin doğru yapılmasını istiyorsan kendin yapacaksın. Arkandan kapa kapıyı.